Her Telden TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir video çekmek istedim. Bazı tohumları biliyorsunuz fide haline getirmemiz gerekiyor. Bazılarını direkt tohum olarak bahçeye ya da saksımıza ekebiliriz. Nacizane bu benim bilgim. Ben de araştırarak öğreniyorum. Hobi olarak yaptığım bir şey. İşin uzmanı değilim. Siz de farklı bir şey eklemek isterseniz ya da yanlış bir bilgim varsa lütfen aşağıya belirtin. Bir sorunuz olduğunda ben de bilgim dahilinde nacizane cevaplarım. Ben biraz çağımızda şanslı olanlardanım. Bahçeyi ya da balkonu en azından her zaman sevdim. Şu anda da oturduğum ev buna gayet müsait. O nedenle böyle hobi olarak yapıyorum. Zaten dünyanın şu an içinde bulunduğu durumu düşünecek olursak en güzel hobilerden, uğraşlardan birisi herhalde bahçe ya da en azından bahçemiz yoksa da balkonda bu tarz şeylerle uğraşmak gerçekten çok rahatlatıcı ve keyif verici. Şimdi karpuzu aslında ektim ben bu şekilde. Birazdan göstereceğim stilde ektim. Bu defa da elimde fasulye tohumu ve şu yaprakları kırmızılı yeşilli olan marul tohumundan var. Bunları ekeceğim. Karpuzu da aynı yöntemle ektim. Şimdi bulunduğum ülke henüz serin. O yüzden evde güneş ışık alan bir ortamda her gün sulayarak bir fide haline getirmeye çalışıyorum. Umarım başarılı olurum. Aynı beklentim bu fasulye ve marul için de var. O zamana kadar da hava biraz daha güzel yumuşamış ve sıcaklamış olacak ve bahçeye uygun yere dikeceğim. O zaman da tekrar zaten çekeriz. Bir de elimde ıspanak tohumlarım var. Ispanak tohumlarını hava biraz daha ısındıktan sonra bir ya da iki hafta sonra en geç bahçeye ekmeyi düşünüyorum ya da ısındığını görürsem bugünlerde de ekebilirim. Onun videosunu da zaten çekeceğim. İhtiyacımız olan şöyle bir koymak için kullanacağımız varsa böyle bir bahçe aparatı, yoksa da tabii ki elimiz. Ben şöyle kaplar kullanıyorum. Bu iş için kullanılan kaplar bunlar. Ama üzülmeyin eğer böyle bir kap edinemezsiniz ya da yoksa elinizde herhangi bir şişeyi, pet şişeyi keserek ya da böyle atıl bir kabı da kullanabilirsiniz değerlendirmek adına. Ve tabii ki toprağım var burada. Şimdi iki farklı tohumum olduğu için diğeri fazla. Onu ayırıyorum. Ve toprağımı görmüş olduğunuz haznelerin içerisine dolduruyorum. Şunu şöyle indirirsem daha rahat edeceğim sanırım.
Az önce de belirttiğim gibi bulunduğum ülke itibariyle araştırma yapıyorum bu tarz şeyleri dikmeden önce. Belki Akdeniz iklimi olan yerlerde direkt tohum olarak da dikiliyor olabilir. Açıkçası çok bilmiyorum. Ama genelde bu konuda edindiğim bilgi henüz hava serinse böyle fidelendirmekte fayda oldu. Bu arada benim yan komşum İtalyan ve İtalyanlar da bahçe işlerine genel olarak gerçekten çok meraklılar. Bahçeyle ilgileniyorlar, sebze meyve yetiştiriyorlar, da kendi tohumlarını yetiştiriyorlar ki benim de bu konuda bazı girişimlerim var. Geçen seneden ayırdığım soğan tohumları var, deneyeceğim onları. Komşum bana kendi yetiştirdiği domates fidelerinden vermişti geçen sene. Çok güzel domates aldım. Onlarla domates sosu yaptım ki 6 tane olmasına rağmen fide bayağı iyi sonuç aldım. Kendileri yetiştiriyor dediğim gibi. Mesela şu an dışarısı serin olduğu için bahçesini dikime hazırladı o da ama tohumları büyük böyle leğen gibi kaplar içerisinde evde fide haline getiriyor ve fideler oluştuktan sonra da dikiyor. Evet. Öncelikle bunu göstereyim. Enteresan renkte çıktılar gerçekten. Demek ki bu, gerçi resimde beyaz görünüyor ama bilemedim ne cins bir fasulye olduğunu. Şu diğeri de fazla gelmeyecek. Bu onu gösteriyor. Ona da dikeceğim. Şöyle parmağımla bastırıyorum. Koyuyorum. Çok derin olmaması gerekiyor. Belki bu biraz derin bile olmuş olabilir. Şöyle hafiften. Evet, şu yeter. Şöyle üzerlerini kapatıyorum. Şunun biraz daha toprak örtebilirim üstünü. Bu şekilde koyuyorum. Şimdi düşündüm, acaba tek tek mi koymalıyım? İki tane, her ihtimale karşı iki tane mi koymalıyım? Tohumum bayağı fazla. Şöyle yapayım, hem bir deneme olsun. Bu kaba iki tane tek koyacağım. Diğer kaba her bir tanesine iki fasulye ekeyim. Ki en azından belki biri çıkmazsa diğeri çıkar diye bir düşüncem var. Tamamen deneysel. Evet, ben diğer işlemleri yaparken şöyle size bunu şu, koyayım şunları. Birazcık daha toprağa ihtiyacım var. Şuradan alayım.
Ben diğerlerini yaparken bunu bir göstermiş olayım. Sonra hepsini bitirdiğimde yine videonun sonunda görüşürüz. O zaman birlikte sularız. Şimdi marul fidelendirmeye mi desem? İşte <laughs> fidelendirmeye geçebiliriz. Tahminimden fazla tohum çıktı fasulyelerden. O nedenle bu kapların hepsini kullandım. Hatta birazdan sularken gösteririm. Bahçeye dekor olarak eski bir tencerem vardı. Çiçek dikmeyi düşündüm. Onu da kullandım. Bu da böyle yine bulduğum bir kap. Bunu kullanacağım. Çok aşırı doldurmadım toprağı. Çünkü fide için zaten yeterli. Şuna birer tane koydum. Diğerlerine ikişer tane koydum. Hatta diğer tencereye kalan hepsini bayağı koydum. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Ben de merak ediyorum. Gelelim marullara. Marul tohumları şöyle. Bunu şöyle gelişi güzel, fazla sık olmamaya dikkat ederek, bahçe olsa tabii daha dikkat edersiniz buna da. Şimdi bu alana olduğu gibi dikeceğim. Sonra güçlü tutunmuş olanları özellikle köklerine zarar vermeden alıp bahçeye ekeceğim. Bunda da bayağı tohum çıktı. Tohumlarım hep tahminimden çok çıktı. Bu kap için bunun yeterli olduğunu düşünüyorum. Aslında bir bunun kadar daha tohumum var. Ama onun için ayrıca bir şey ayarlarsam aynı şekilde de ona dikeceğim. Şimdi buna dikersem birbirinin gücünü alacaktır diye düşünüyorum çok sık olması. O yüzden bu kadar yeterli. Üzerine ince bir tabaka toprak serpebilirsiniz. Şimdi ben çok ince bir tabaka hemen atacağım. Şöyle. Biraz daha. Bunun üst tabakasını fasulyeden daha az tuttum. Hatta hiç atmadan şöyle elinizde şöyle yapıp tohumları gömmeniz bile yeterli olacaktır. Biraz daha alayım ben. Evet, gayet yeterli. Dediğim gibi serin olduğu için ama bu işlemi evde devam ettireceğim. Yani evde fidelendireceğim bunları. Burada hazırlamış olduğum suyum var. Can suyu olarak Şöyle döküyorum. Evet, yeterli. Aslında bunun altına delik ihtiyacı. Gerçi bunlar da ama bunlar gerçi karton olduğu için sanırım hava alıyor ama şimdi düşündüm acaba deliğe ihtiyaç var mıydı diye. Emin olamadım ama yaptığım hiçbirinde de delik yok. Bakalım göreceğiz. Aynı şekilde hepsini suluyorum. Hemen diğer tencereyi getireyim. Gördüğünüz gibi çok doldurmadım, yarım. Bunu daha sonra fideleme işlemim bittikten sonra dekoratif bir çiçek saksısına dönüştüreceğim bahçe için. Evet, hepsini suladım. Unutmamak adına üzerlerini şimdi etiketleyeceğim. Şöyle bahçe böyle bitkiler için etiketler var. Üzerlerine kendim yazdım. Bunları kullanacağım. Bunu içerideki önceden hazırladığım karpuza takmak için. Şimdi şuna marul ekmiştik, kenarına şöyle koyuyorum. Fasulyelerim şu tek tohum ektiğimdi. Bunu belirliyorum. Diğerleri çünkü çift, yani daha fazla. Dediğim gibi bu da içerideki karpuz için arkadaşlar. Tohumlarımı sevgiyle ektim. Sizle de paylaşmaya çalıştım. Belki siz de böyle bir şeyle ilgilenmek istersiniz hobi olarak, heveslenirsiniz. Güzel bir uğraş. Umarım güzel bir sonuç alırız. Zaten burada sonuç almaya çalışmak tabii ki işin ayrı bir tarafı ama yani hobi olarak çok güzel. Sonucunun nasıl olduğunun çok da önemi yok. İstersem şuradan bir tek marul alayım ya da bir tek çıkmış dalda sadece bir tane fasulye olsun. Gerçekten o bile insana çok büyük bir keyif veriyor. Bunlarla uğraşmak zaten terapi gibi. Deneyin, siz de göreceksiniz ne demek istediğimi. İlla bir bahçenizin olmasına gerek yok. Küçücük bir balkon bile inanın ki yetecektir orayı mini bir bahçeye çevirmeye. Yeter ki insan istesin. Hele şu günlerde çok keyif verici ve motive edici bir uğraş olduğu kanısındayım. Bugünlük de benden bu kadar. Bir başka videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.